7 Temmuz 2025 son dakika transfer haberleri, Jens Cajuste transferinde yeni gelişme. Oyuncunun kararı. Son dakika transfer haberleri, Trendyol Süper Lig'de yeni sezon öncesinde takımların transfer çalışmalarını tam gaz sürdürüyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor başta olmak üzere takımlar kadrolarına takviyeler yapmaya devam ediyor. İşte gündeme gelen son transferler haberleri. Inter, Hakan Çalhanoğlu yerine Orkun Kökçü'yü düşünüyor. Ancak Beşiktaş bu transfer için resmi olarak görüşmelere başladı. Marcus Thuram'ın Inter ile olan sözleşmesindeki 75 milyon euroluk serbest kalma maddesi bu gece sona eriyor. Juventus, Milan, Leverkusen, Leipzig ve Villarreal, Real Madrid forması giyen Endrick'le ilgileniyor. Jens Cajuste, Napoli ile Beşiktaş arasında anlaşma sağlanmasına rağmen beklemeye geçti. Orta saha oyuncusu transfer için henüz onay vermedi. Barcelona, Polonyalı milli kaleci Wojciech Szczesny'nin sözleşmesinin 2027 yılına kadar uzatıldığını açıkladı. Beşiktaş, Le Havre'nin 23 yaşındaki stoperi Etienne Yout ile ciddi şekilde ilgileniyor. Oyuncu 5 May'e ayrılabilir. Galatasaray, Victor Osimhen'in bonservisi konusunda Napoli ile anlaşmaya çok yakın. Everton, Idrissa Gana Gueye'nin 2026 yılı sonuna kadar geçerli, bir yıl opsiyonlu yeni sözleşme imzaladığını açıkladı. Victor Osimhen, Galatasaray'a evet dedi. Barcelona, Luis Diaz ve Marcus Rashford ile ilgilenmeye devam ediyor. Tottenham, Beşiktaş'ın istediği Kyle Walker-Peters'ı transfer etme ihtimalini kulüp içinde değerlendirdi. Ancak şu anda oyuncu için resmi bir teklif yapılması düşünülmüyor. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Aston Villa'nın, Beşiktaş'ın genç yıldızı Semih Kılıçsoy'a olan ilgisi sürüyor. Geçen sezon siyah beyazlıların kapısını çalan Aston Villa, Beşiktaş'ın yüksek talepleri nedeniyle mutlu sona ulaşamamıştı. Birmingham ekibinin genç golcü için bir kez daha kapıyı çalabileceği iddia edildi. Gelecek sezona güçlü bir kadroyla girmek isteyen Trabzonspor, transfer çalışmalarını sürdürüyor. İsveç basını, Trabzonspor'un savunma hattına takviye için İsveçli milli futbolcu Ale Douglas'ı transfer listesine eklediğini yazdı. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Çaykur Rizespor, Halil Dervişoğlu'nu kiralık olarak kadrosuna katmak adına Galatasaray'a teklif yaptı. Taraflar arasında görüşmeler sürerken, 25 yaşındaki golcü bu transfere sıcak bakıyor. Fenerbahçe, Şilili yıldız Alexis Sanchez'e 4 milyon eurodan 1+1 yıllık sözleşme teklifinde bulundu. Önerilen sözleşmede, opsiyonun devreye girmesi için maçların %70'inde oynaması ve 15 gole katkıda bulunması gerektiği iddia edildi.